kahve falan söyleyeyim sana. Sen bir otursana. İyiyim ben böyle. İstiyor musun? Cık. Otur otur. Al oturdum. Bana bak her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdın değil mi? Çok kötü hem de çok kötü bulaştırdım. Gerçekten mi? Çok mu kötü? Feci. Hazır mısın? Evet dinliyorum. Yasemin Baharla beni bir otel odasında yakaladı kardeşim. Ne? Nasıl yani ya? Bahar bir sürpriz yapmış bana. Bir not buldum şu otelde şu saatte seni bekliyorum diye. Ben de gittim. Sohbet ediyorduk böyle çok çok güzeldi her şey. Sonra kapı çaldı. O da servisi diye bir açtım. Ya Mesahat. Ee, sonra Ece aradı. Derin hastalanmış. Ambulans geldi. Derin hastaneye götürdük. Falan filan derken sabah konuşuruz dedik. Ama konuşamadık. Biraz önce otoparkta yine konuşamadık ve birbirimize girdik. Öyle işte. <laughs> ah, ah, çok üzüldüm. Uf, çok fena olmuş Murat. Sen mi ben mi? Aslında koşup gidip özür dilemek istiyorum. Her şeyi anlatmak istiyorum ama... ...konuşamıyoruz. Konuşmuyor Yasemin. Yani normal değil mi Murat? Kadın şokta. Peki bunu konuşmadan nasıl çözeceğiz kardeşim? Ha? Ya ben onu karşıma alıp her şeyi anlatmak istiyorum diyorum sana. Ruhi, Ruhi ben aşık oldum Bahar'a. Sevdim onu ya. Ne yapabilirim? Ama bunu Yasemin'le konuşmadığım sürece de onu aldatıyormuşum gibi oluyor arkadaş. Gibi mi? Bak Ruhi, bir kere söylüyorum, elli kere de söyleyeceğim. Ben Bahar'ı sevdim, seviyorum kardeşim. Tamam mı? Bu öyle gelip geçici üç günlük, dört günlük bir macera değil Ruhi. Hop, hop. Murat'cığım sen de biraz yavaş gel ya. Ne oluyor? Niye yavaş oluyorum ya? Bana bak. Ya bana bak. Çok uzun yıllardır ilk kez yaşadığımı hissediyorum. İlk kez yaşamaktan zevk almaya başladım ya. Güneşi hissediyorum, doğayı hissediyorum. Ya yaşadığım, yaşadığım şehri yeni görüyorum Ruhi. Yıllardır Yasemin'in otoritesiyle... ...duygusuzluğuyla açtığı yaraların hepsini Bahar kapatıyor. Yapıyor, ben de bu yüzden ona aşık oldum. Tamam, güzel. Peki, ya senin açtığın yaralar? Yarısı. Ben de yarısı açmışım ya yıllardır. Ya sence Yasemin gerçekten bu yaşananlardan hiç etkilenmiyor olabilir mi ya? Yani gerçekten hiçbir şey hissetmiyor olabilir mi? Yani birazcık kırgınlık bile olsa ha? Tabii ki hissediyorum. Ama bence sen ona haksızlık ediyorsun. Bak Ben. Ben söylemiş oldum. Haksızlık ediyorsun. Numaranızı Yasemin'den aldım. Ben bir arkadaşıyım. Bir işle ilgili konuşmak isterdim. Aydan. Ne yapıyor bunlar ya? Para falan mı teklif edecekler bir de? Ay ne saçma. Arkadaşlarının başıma sarmaya çalışıyor anlamadım ki. Ne var? E, merhaba Bahar ben Aydan. Yasemin'in arkadaşı. Numaranı Yasemin'den aldım. Ve? Ee, ve şey, e, benim eşimin şirketi her sene kuruluş yıl dönümünde e, bir kutlama düzenliyor. Bu seneki partide sen sahne alırsın diye düşündüm. Numaramı Yasemin e mi var? Evet, bir sorun mu var? Yok. Hiçbir sorun yok. Şaşırdım sadece. Ee, biliyorum şekerim, artık onlarla çalışmıyor musun? Ama ben bizim organizasyon için biçilmiş kaftan olduğunu düşünüyorum. Yasemine de söyledim zaten. Bir sorun olacağını zannetmiyorum. Bence de harika düşünmüşsünüz. Hangi tarihlerde?